Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Allah'ın peygamberi, iki cihan serveri Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üzerine olsun. Hatem İmamül Harameyn, Resulü Sakaleyn, Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salat ve selam eder. Hepinizin cumasını tebrik ederim. Cuma geceniz hayırlara vesile olsun. Değerli arkadaşlar, MBSTS 2025 derslerinde bizler bu akşam İslam tarihinin çok önemli konularından olan kronolojik olarak izah etmemiz, açıklamamız, önemli, dikkatle takip etmemiz gereken İslam tarihinde çok önemli derslerdeyiz. Hayber'in fethi, Umretül Kaza, parantez içerisinde gazvesi, Mute Savaşı'ndan bahsedeceğiz. Farklı bir ders olacağına inanıyorum. Çünkü yeni elde edilmiş olan belgeler var. Hayber'le alakalı, özellikle Hayber'le alakalı. Ders içinde bundan bahsederiz. Tarihi süreç içerisinde Hayber fethini biz hep dini açıdan ele aldık. Tabii ki de dini açıdan ele alacağız. Fakat Hayber fethi birçok yönlü, sonuçları da tüm bölgeyi etkileyen, coğrafyaları etkileyen bir savaş. 628 yılında Yahudilerin özellikle yoğunlaştığı, Medine'den kaçan Yahudilerin de buraya sığındığı, ki şöyle anlaşılmasın, Hayber'de zaten Yahudiler vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Hendek gazvesinde özellikle Beni Kureyzalılar Medine'de Müslümanlar aleyhinde bir takım faaliyetler yürütünce oradakiler de Hayber'e sığınmak zorunda kaldılar. Hayber nasıl bir yer? Şimdi Hayber'le alakalı bilinmesi gerekenler neler? Hayber tarihi süreç içerisinde konjonktür olarak, konum olarak, coğrafya açısından ticari merkezin, altın ticaretinin, özellikle altın ticaretinin merkezi bir yer. Dünyada da bilinen bir yer. Yahudiler buraya çok çok önceden gelmişlerdi ve Yahudilerin neredeyse Yahudilik tarihi açısından çok önemli geçmişleri, mazileri olan bir şehirdi Hayber.
Şimdi Hayber'deki Yahudilerin Medineli Beni Naydır Yahudilerinin de teşvikiyle Hazreti Peygamber ve Müslümanlar aleyhinde düşmanca girişimlerinde bulunmaları ve onları Medine'den atmak için müşrik Arap kabileleriyle ittifak kurmaları, ki bu ittifak sadece siyasi askeri ittifak değil, siyasi ittifak da değil, sadece ekonomik ittifaka varan Darun Nedve'nin finansörlüğünü karşılayacak derecede Yahudilerin destek verdiği. Yahudiler niçin destek veriyordu? Çünkü Yahudiler özellikle Hudeybiye Barış Anlaşması'ndan ciddi manada rahatsız oldular arkadaşlar. Şundan dolayı rahatsız oldular. Yahudiler şöyle zannediyorlardı. Mekke'den Medine'ye Müslümanlar hicret etti. Sebepleri şunlar, şunlar, şunlar. Dolayısıyla müşriklerle Müslümanlar hep bir arada karşılıklı Bedir'de olduğu gibi, Uhud'da olduğu gibi, Hendek'te olduğu gibi hep savaşacaklar. Dolayısıyla bizim burada olabildiğince bu savaşın bir tarafı olurken ekonomik çıkarlarımızı sürekli böyle dengede tutalım. Sonuç itibariyle Hayber'in olduğu konum Çin ve Hindistan ve Orta Doğu ülkeleriyle kavşak ve altın rezervlerinin ve altın ticaretinin yüksek faizle elde edilip Avrupa'ya transfer edildiği bir, Roma'ya transfer edildiği bir bölge olması açısından Hayber Yahudilerin can damarıydı arkadaşlar. Merkeziydi, ticari merkeziydi. Hayber Medine'den 4 kat fazla nüfusa sahip olan bir yer. Hani şöyle bir bilgi olursa yanlış bir bilgi olur. İşte Hendek gazvesinde müşriklerle ittifak halinde olan bir takım Yahudi kabileler sonrasında Allah Resulü'nün Hendek Savaşı'ndan sonra kendilerini cezalandırması üzerine Hayber'e kaçtılar. Orada bir şehir kurdular cümlesi, bilgisi kesinlikle yanlış. Yahudiler böyle öğrenmemizi istiyorlar yalnız. Bu şekilde bilmemizi istiyorlar. Çünkü Yahudilik tarihinde, dinler tarihinde de göreceğiz. Yahudiler asla kendi tarihlerindeki olumsuz zamanları hatırlamak ve insanların bilmesini, yad etmesini istemezler. Dolayısıyla bugün Siyonizm Kudüs'te Mescid-i Aksa üzerinde bir ideoloji savunduğunu dünyaya dinsel bir din devleti olarak varlığını sürdürmek istediğini ve merkezlerinin de Kudüs olduğunu söylese de arka planında aslında tek dertleri arz-ı mevut değil, öyle bir dertleri de var da Büyük Ortadoğu Projesi'nden ziyade asıl dertleri ticaret, para.
Ticari akışın tamamen kendi kontrolünde olmalarını istemeleri. Yahudinin her şeyini al, her şeyini alabilirsin. Fakat parasına dokundun mu kıyameti kopartır. İşte tam da bu noktada Allah Resulü Medine'den kaçan Yahudiler bölgede bir de huzursuzluk çıkartıyorlar. Huzursuzluk çıkartmalarının sebebi nedir hocam? Huzursuzluk çıkartmalarının sebebi Yahudiler şuna karşılar. İslam özellikle henüz daha Fatiha suresinden sonra Bakara suresinde ve medeni surelerde sürekli faizle alakalı yasaklayıcı, tefecilikle alakalı yasaklayıcı, kara borsacılıkla alakalı yasaklayıcı, haksız kazançla alakalı yasaklayıcı emirler geldiği zaman Yahudiler huzursuz oluyorlar. Bu bölge aynı zamanda Hayber'de bulunan kaleler Yahudileri güvence altına veriyordu. Yani diyorlardı ki Yahudiler, ne olursa olsun bizim çok güçlü, kuvvetli bir savunmamız var. O da şehrin etrafını kuşatan kaleler. Bu şehrin önünde, Hayber Kalesi'nin önünde 5 tane daha şehir var, yerleşim yeri var o zaman. Şu ankinden bahsetmiyorum. Hayber, burası çok önemli. Dünya ticaretinde Çin, Hindistan ve Orta Doğu altın üzerinde faiz kesintisi yaptığı %60 her maldan faiz aldığı bir yer. Yahudilerin. Kimden alıyorlar bu faizi? %60 oranındaki faizi Çin'den, Hindistan'dan, Orta Doğu ülkelerinden. Bu ülkeler Avrupa'ya ve dünyanın çeşitli yerlerine deniz ticareti üzerinden bir mal sevkiyatı yapmak istediklerinde Yahudileri muhakkak Yahudilere uğramak zorunda. Niçin? Çünkü dünyanın en büyük ve ilk altın bankası Hayber'de. %60 faiz alıyorlar. Çin ve Hindistan'dan Avrupa'ya mal gidebilmesi için Hayber'deki Yahudilerine, Hayber Yahudilerine yüksek oranda faiz ödemek zorundalar. Müslümanların ticari faaliyetlerini engellemek istiyorlar. İslam faizi haram kılıyor. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ashabıyla birlikte Hayber'i kuşatıyor. Hayber'de bulunan kaleler Yahudilerin güvencesindeydi ve askerleri de fazlaydı aslında. Yahudiler bu kuşatmadan önce müşriklerle Darun Nedve'de ittifak yapmaya çalıştılar. Ve Darun Nedve'nin finansörlüğünü karşılayarak lejyonerler gönderebiliriz. İşte Hudeybiye Barış Anlaşması'na karşı çıkın. Bunlarla anlaşma yapmayın. Biz sizi finansör olarak her zaman destekleriz. Askerse asker, paraysa para, deveyse deve, malsa mal, mülkse mülk.
Ne gerekiyorsa yaparız. Yeter ki bu ittifakı bozun, bizimle birlikte olun. Bölgedeki rahatsızlığın sebebi bu. Müslümanlar Hayber'i kuşattı. Hayber Kalesi büyük zorluklarla, büyük mücadelelerle Hazreti Ali Efendimizin de büyük fedakarlıklarıyla Hayber fethedildi. Hayber fethedilince Müslümanlar çok büyük bir zenginlik kazandılar değerli arkadaşlar. Fedek arazisi peygamberimize tahsis edildi, düşünebiliyor musunuz? O kadar zengin topraklar, dümdüz bir ova ve bu noktada dünya ticaretinin artık seyri değişiyor. Bu sefer bölgede Çin, Hindistan ve Orta Doğu ülkeleri buradaki ticari kavşak, Şam ticaret yolunun da güvenliği Müslümanların eline geçince, Müslümanlar da faizi haram kıldığına göre daha fazla ticaret yapmaya başlıyorlar. Para akışı, altın, çeşitli neticelerle ticari faaliyetler dünyada bu bölgeden dünyaya müthiş bir şekilde sevkiyatı başlayınca Müslümanlar ayrıca da para kazanmaya başlıyorlar. Müslümanlar ekonomiyi ele geçirince artık bölgesel fetihlere hazırlık, Allah Resulü başta Mekke'nin fethine kapı açacaktır. Sonrasında sırasıyla kendisinden sonra gelecek olan halifelerin de ekonomik olarak çok büyük bir Beytülmal'a Fedek arazisi de başta olmak üzere birçok ganimetin, altın rezervlerinin Müslümanların eline geçmesi neticesinde ve bu bölgede Müslümanların ticaret kavşağında çok para kazanması sebebiyle İran üzerine fetihler düzenleyebilecekler, Irak üzerine fetihler düzenleyebilecekler, Kıbrıs üzerine, Anadolu seferlerine, Anadolu üzerine Müslümanların fetih hareketlerinin temelinde yatan zenginlik Hayber'dir. Ekonomiyi ele geçirince siyaseti ele geçiriyorsunuz ve dünyaya yön veriyorsunuz. Yahudiler haraç vergisine bağlandılar. Yahudiler burada daha fazla dayanamadı. Yahudiler parasız kalınca dünyanın çeşitli yerlerine göç etmeye başladılar. Birincisi Anadolu, sonrasında da sırasıyla oradan Avrupa'ya geçmeye başladılar. Hatta ve hatta Hollanda'da derebeylik sistemi kurdular. Orada dünyanın çeşitli yerlerine dağıldılar Yahudiler. Çünkü Yahudinin parası, ticari fonksiyonu, ticari zemini elden gidince Yahudi orayı terk etmek zorunda kalıyor ve bundan sonra altın dünyada en önemli ticari meta olarak kullanılırken dünyanın ilk altın bankasının ve altın rezervlerinin, en büyük altın rezervlerinin bu bölgede ticari faaliyetler neticesinde Müslümanların eline geçince Yahudiler para birimlerini değiştiriyorlar, banknot sistemine geçiyorlar dünyada ilk defa. Bunun sebebi de Hayber'de kaybetmiş olduğu zenginlikleridir.
Ve Yahudiler rahat durmayacaklar. Hayber fethinden hemen sonra Allah Resulü zehirlemeye kalkacaklar ve zehirleme girişiminde, suikastinde bulunuyorlar. Mekke fethine zemin hazırladı Hayber, Hudeybiye gibi. Mekke fethi putperestliğin yıkılışının bir alametidir. En büyük sembolü, en büyük askeri müdahalesi ve siyasi zaferi iken Hayber faizin kırılmasına ve Müslümanların ekonomik bağımsızlığını tamamen ele geçirmesine sebebiyet vermiştir. Vesile olmuştur. Umretül Kaza Gazvesi. Herhalde anlaşılmıştır Hayber Fethi ile alakalı. Yine bahsetmem gerekirse Fedek savaşları savaşılmadan alınıyor. Gelirlerin yarısına el konuluyor. Yırtıcı hayvan eti yemek yasaklanıyor. Safiye ile Peygamberimiz evleniyor, Hazreti Safiye ile, annemiz ile. Ganimetler sadece Hudeybiye'de katılanlara veriliyor. Yahudilerden tarihte ilk defa haraç vergisi alan Müslümanlardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Yahudilerin Müslümanlara olan kininin, nefretinin, öfkesinin asıl sebebi Hayber'dir. Öfkelerinde boğulmaya mahkum olacaklardır. Bugün Yahudiler Kudüs üzerinden bir Siyonist rejim dünyaya pazarlasalar da aslındaki hedefleri Suriye üzerinden kesinlikle Hicaz'ıdır. Yönleri orasıdır. Asıl onlar için kutsal olan yer, Kudüs'ten bile daha önemli olan yer, unutmayalım arkadaşlar, tekrar söylüyorum, Yahudiler için Kudüs'ten de kutsal olan bir yer varsa, bugün halen daha 3000 yıldan beri binalarının, evlerinin, bahçelerinin, mezarlarının ayakta olduğu, bir kısmının, çoğu kısmının ayakta olduğu, gargat ağaçlarının da halen daha Yahudiler tarafından dikilmesiyle dünya ticaretinde bir takım estanteneler estirdikleri asıl merkezleri Hayber'dir. Gargat ağacının da burada çok önemli yeri var. Allah Resulü'nün bu konuda hadis-i şerifleri de var da gargat ağacı üzerinde Yahudiler çok ezoterik bir mana yüklemişlerdir. Fakat bu mana dinsel bir mana değil, ticari bir manadır. Çünkü Yahudiler gargat ağacını dünyaya pazarlamak istediler. Hz. Musa'nın asası gargat ağacındandır diyorlar ve dünyaya bunu pazarlamaya çalışıyorlar. 2021 yılına kadar Londra'da 35 tane Hz. Musa'nın asası adı altında Yahudiler milyon dolarlara müzayede usulüyle gargat ağacından asa sattılar. Halen da satmaya devam ediyorlar. Gelelim Umretül Kaza gazvesine. Umretül Kaza. Aslında değerli arkadaşlar, Umretül Kaza bir gazvedir.
Umretül Kaza gazvesine gazve dememizin sebebi Umretül Kaza olarak gelir ama Hudeybiye Anlaşması'nda kararlaştırılmasından dolayı Umretül Kaziye, Umretül Sulh dediği isimlendirilir, bir gazve olarak bilinmelidir. Hudeybiye'den bir yıl sonra, Hicretten sonraki ilk Kabe ziyaretidir. Unutmayın. Umre ibadetinin ilk uygulanışını Umretül Kaza gazvesinde gördük. Umretül Sulh, Umretül Kaziye olarak geçer. Fetih Suresinin 27. ayeti Umretül Kaza gazvesi ile alakalıdır. Müslümanlar kılıç ve savaş teçhizatları ile bu sefere çıktıkları için bu olaya gazve denir. Çünkü olası bir savaşma ihtimalini Müslümanlar göze almıştır. Hayber'de Yahudileri kovmuşlar. Dolayısıyla artık ittifak, Darun Nedve'nin ekonomik ve siyasi ve askeri ittifakının ve gücünün kalmadığını biliyorlardı. Her şeyi göze almışlardı. Bu sebepten dolayı Umretül Kaza'ya teçhizat silahlarıyla kuşanarak geldiler. Halid bin Velid Müslüman oldu. Abdullah bin Amr bin As, Arapların dış politikadaki dahisi devlet adamı Müslüman oldu. Osman bin Talha Umretül Kaza gazvesinde Müslüman oldu. Değerli arkadaşlar, Mute Savaşı. Mute kelime anlamı itibariyle gece yolculuğu demek. Mute yapmak ve gece yolculuğu yapmak ve yaptırmak, gece yola çıkmak, seraseriye. Müslümanlar Bizans arasındaki ilk savaştır Mute. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tarafından Doğu Roma'nın Busra valisine elçi olarak gönderilen Haris bin Umeyr bölgedeki Hristiyan Gassanlılar tarafından şehit edilince bunun üzerine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kısa sürede 3000 kişiden oluşan bir ordu hazırlayarak komutanlığının sırasıyla Zeyd bin Harise, Cafer bin Ebi Talip ve Abdullah bin Revaha olduğunu tayin etti Allah Resulü. Hayber'in fethine tekrar dönecek olursam değerli arkadaşlar, Hayber'in fethinden sonra Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anh Habeşistan'da hicretteydi ve oradan Medine'ye geldiler. Hayber'e geldiler. Allah Resulü şöyle buyurdu. Hayber'in fethine mi sevineyim, Cafer'in gelişine mi sevineyim? Cafer-i Tayyar Zeyd bin Harise önce şehit oldu. Allah Resulü bu savaşı Medine'de, Mescid-i Nebevi'de ashab-ı kiramı ayakta anlattı. Sonrasında o şehit olunca Cafer bin Ebi Talip Tayyar unvanına ulaşacak ve şehit olacak. Sonrasında Abdullah bin Revaha şehit olacak sancağı aldıktan sonra, sonrasında Allah'ın kılıçlarından bir kılıç alacak diyor Allah Resulü. Halid bin Velid stratejiyle orduyu çok fazla zayiat vermeden yaklaşık olarak 15 ya da 18 şehit verdiğimiz noktasında rivayetler var. Bunları ezberlemiyoruz fakat şu bilgiler önemli. İslam ordusu bu Bizans arasında yapılan ilk savaşta Halid bin Velid'in Müslüman olduktan sonraki ilk savaşında Sırasıyla bu şehitleri, mübarek şehitleri verdikten sonraki savaşın sebebi Gassanlılara gönderilen elçimizin şehit edilmesidir. Bunun üzerine Halid bin Velid orduyu Medine'ye sağ salim çok büyük zayiat vermeden geri getirince münafıklar fürrar, İslam ordusuna fürrar dediler. Kaçtınız, korkaksınız dediler haşa. Allah Resulü ise İslam ordusuna münafıkların fürrar demesine çok sinirlendi. Hayır, o ordu kürrar ordusudur buyurdu. Savaştan kaçanlar değil, yeni bir saldırı için geri çekilenler anlamına gelen orduya Allah Resulü kürrar unvanını verdi Mu'te Savaşı'nda. Mesut Yüksektepe Hocam Yozgat'a selamlar. Cafer Deniz Hocam Kayseri'ye selamlar. Halil Varlıoğlu Hocam Şanlıurfa'ya selamlar. Can Eyüp Hocam Sinop'a, Sinop Duruhan'a selamlar. Aziz Tuna Hocam Trabzon'a selamlar. Dün dersi katılan Medine-i Münevvere'de Umre vazifesi için Darül Hadi'den takip eden değerli hocalarımıza da selam ve saygılarını. Mizap Sabık'tan Mekke-i Mükerreme'de Mizap Sabık'tan takip eden değerli hocalarımıza da Umre vazifelerinde bizlere dua etmesini nasip ve müyesser kılmasını, derslerimizin verimli olmasını Rabbim hepimize niyaz etsin. Yahudiler arkadaşlar, dediğim gibi dünya ticaretine yön vermek üzere şu anda dünyada birçok oyunların oynandığı, özellikle bölgemizde ki bu konuda yani Yahudiler aslında çok korkak bir millettir. Fakat Müslümanların cesaretsizliği onları cesaretliymiş gibi gösteriyor. Hayır, aksine öyle değil. Dolayısıyla Hazreti Habil'in ve onu öldüren, katleden Kabil'in yaşadığı yer de Hayber'dedir. Hazreti Adem babamız ile Hazreti Havva annemiz buradan Arafat'a çıkmışlardır, Hayber'den. Çok önemli bir yerdir Hayber İslam tarihinde. Yahudiler Hayber'in anlatılmasını istemezler. Yahudiler Hayber'de sadece kaleleri göstermek ve orada Hazreti Ali'nin kahramanlıkları üzerinden bir Hayber'in anlatılmasına rıza gösterirler. Ticari faaliyetlerinin Allah Resulü tarafından yumruğuyla masanın üzerine vurulup dünya siyasetini değiştirdiğinin bilinmesini asla istemezler. Bugün de böyle dünyada. Ancak İslam ordusu, muzaffer ordumuz gereken her yerde bunların karşısına çıkacak ve bu ümmet bunlara gereken cevabı geçmişte olduğu gibi bugün de verecektir Allah'ın izniyle. Rabbim Celle Celaluhu gerek Fırat Kalkanı Harekatı'nda, gerek Münbiç'te, gerek Kobani'de, gerekse Suriye'de sınır ötesinde mücadele eden aziz milletin askerlerini her zaman muzaffer eylesin. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Başta isimlerini zikrettiğim Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, bütün sahabi efendilerimize Allah'tan rahmet ve mağfiret ve merhamet niyaz eder, şefaatlerini talep eder. Türk askerine bölgede Allah'tan zafer niyaz ederim. Cumanızı tebrik ederim. Allah'a emanet olun.